Bazı futbolcular iyi oyunların yanı sıra tarzlarıyla da ön plana çıkmaktalar. Saçlarını kestirmeyi ya da kazıtmayı sevenler kadar çaresizlikten sahaya saçsız çıkmak zorunda kalan futbolcular da var. Geçmişte saçı olmayıp kel tarzıyla hafızalarda kalmış birçok futbolcu bulunmakta. Yerli yabancı karışık olarak hazırladığımız fantastik keller listemizi gelin birlikte inceleyelim. Ayrıca içerik eğlence amaçlıdır. Kimse üzerine alınmasın. Bunun da altını çizmek istedik. Jan Koller futbol dünyasında hafızalarda 2 metre 2 santim boyuyla ve boyuna rağmen attığı çok sayıda golle ön plana çıkmıştı. Koller deyince gözümüzde direkt uzun boyu ve kel görüntüsü canlanmakta. Hala bile Çekya milli takımının 55 gol ile en çok gol atan oyuncusu olan Jan Koller, saçsız haliyle de farklı bir futbol figürü olmuştu. Thomas Gravesen ikonik kel orta sahalardan birisi. Bir dönem Real Madrid forması da giyen Gravesen'in günümüzde çok adını sanını duymasak da Avrupa'yı yakından takip edenler daha iyi hatırlayacaktır. Özellikle uzaktan şutları ve orta sahadaki dinamik yapısıyla kendine has oyun oynamaktaydı. Kel ve karizmatik haliyle de giydiği her formada tarz bir görüntü çizmişti. Zamanında dört büyüklerin korkulu rüyası olan Hurşut Meriç, gerek farklı oyunuyla gerekse de kel stiliyle hafızamızda yer edinmişti. Dört büyüklere karşı her zaman 99 güçlü oynayan Hurşut Meriç, efsane keller listemizde farklı bir isim olarak öne çıktı. Bir kez tekrarlayınca adı unutulacak gibi olmayan Hurşut Meriç, kel futbolcular listesinde favorimiz olabilir. Listemizin olmazsa olmazı Roberto Carlos, efsaneleştiği dönemi kel geçirenlerden. Hala bile dünyada onun gibi bir sol bek gelmese de kel tarzı ve sempatik tavırlarıyla kalbimizin derinliklerinde işlemişti. Inter'de oynarken saçlı tarzı resmen farklı iki adam varmış gibi hissettirse de kelliğin en çok yakıştığı isimlerden olduğunu da net söyleyebiliriz. Yerli kel futbolcular denilince benim ilk aklıma gelen isimlerden olan Baki Mercimek, sahada olduğu zaman da uzaktan bile izleseniz direkt olarak kendini fark ettiriyordu. Hırslı yapısı ve kel tarzıyla Türk futbolunda farklı bir yer edinmişti. Eskiden kel ve yabancı kaleci denilince ilk akla gelenlerden olan Barthez, kalesindeki başarılı performansıyla futbol dünyasına ayrı bir yer edinmişti. Andrew Johnson zamanın süratli golcülerindendi. En parlak dönemini Crystal Palace'da yaşayan Johnson gerek stili gerekse de yüz yapısıyla Hitman'e benzemektedir. Hollywood'da oynasa sırıtmayacak kel stili Andrew Johnson'ın hafızamızda yer edinmesini sağlamıştır. Saçlı olarak da bir dönem oynasa da her zaman aklımızda kel tarzıyla yer edinmişti. Tarafsız gözle bakıldığında Hasan Şaş deyince kel kafasıyla Milan'a attığı gol ilk akla gelen pozisyonlardan olabilir. Güncel futbolda oynamış olsa kel tarzı ve süratli oyunuyla yüksek bonservis kazandırması şaşırtıcı olmazdı.
Stam efsane Milan defansının önemli bir parçasıydı. Sert oyunu ile golcülerin korkulu rüyası olmuştu. Harika performansının yanı sıra kel stiliyle de hafızamızda farklı bir yer edinmişti. Kel olması ve sert duruşu ile hapishane filmlerinin çete liderine benzemesi izlerken bile ondan çekinmemize neden oluyordu. Her ne kadar listemizi futbolculardan oluşturmuş olsak da Collina'yı anmazsak ayıp ederiz. Türk futbol severlerin belki de hala da en sevdiği hakem olan Collina sert yapısı ve kel tarzıyla hafızamıza kazınmıştı. Özellikle Türk takımlarının maçlarında adil yönetimiyle sempatimizi kazanan Collina kel tarzıyla hala da kalbimizde farklı bir konumdadır. Kel efsaneler hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar.